Merhaba genç bilim insanları. Bugün sizlerle basıncın dünyasına bir yolculuk yapacağız. Basıncın ne olduğunu, katı ve sıvı basıncını etkileyen değişkenleri birlikte keşfedecek ve basıncın günlük yaşamımızdaki etkilerini inceleyeceğiz. Basınç, bir yüzeye uygulanan kuvvetin, o yüzeyin alanına bölünmesiyle elde edilen bir büyüklüktür. Basınç birimi Pascal olarak adlandırılır. Peki, basıncı etkileyen faktörler nelerdir? Katı cisimlerde basıncı etkileyen iki ana faktör vardır: kuvvet ve yüzey alanı. Mesela, sivri bir çivi, geniş bir yüzeye sahip bir tahta bloğa göre daha fazla basınç uygular. Çünkü sivri ucun yüzey alanı daha küçüktür ve bu da daha yüksek basınç oluşturur. Şimdi bunu basit bir deneyle keşfedelim. Bir kitap alın ve masaya düz bir şekilde koyun. Kitap geniş yüzeyiyle masaya az bir basınç uygular. Ancak kitabı dik şekilde yerleştirirseniz, uyguladığı basınç artar çünkü temas yüzeyi küçülür. Sıvılarda basınç, sıvının derinliği ve yoğunluğu ile ilgilidir. Derinlik arttıkça sıvının alt kısımlarında biriken sıvı tabakaları daha fazla ağırlık taşır ve bu da basıncı artırır. Bir bardak suyun içine bir pipet yerleştirin ve suyun farklı derinliklerinde pipetten hava üflemeye çalışın. Derinlik arttıkça pipetten hava üflemek zorlaşacaktır çünkü sıvı basıncı artar. Basınç, günlük yaşamımızın birçok alanında karşımıza çıkar. Örneğin, araba lastiklerinin içindeki hava basıncı, lastiklerin yol tutuşunu etkiler. Ayrıca, dalgıçların denizin derinliklerinde hissettikleri basınç da sıvı basıncının bir sonucudur. Sonuç olarak, basınç hem katı hem de sıvı maddelerde önemli bir rol oynar. Bu temel kavramı anlayarak, günlük hayatta ve teknolojide nasıl kullanıldığını daha iyi kavrayabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.